Bugün Başkanlar Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, videodayız. Zeng.
Seninle bu koltuk mevzusunu artık konuşmamız lazım.
Evet, şimdi özlemişim.
Neyse Bay Kemal, ben çıkıyorum.
<laughs> Başladı şimdi.
Bu ne evin önünde, kimin bu?
Benim yeni spor arabamdan bahsediyorsun herhalde.
Ümit Özdağ.
Sen bunu nasıl aldın acaba, sorabilir miyim?
Bizden sakladığın elmasları buldum ve onları satıp aldım. Bu arada Kemal Bey, sen sormadan söyleyeyim. Araba iki koltuk.
Oha! İki koltuk, ben de
Bak oğlum bir şey diyeceğim. Beni sonra şikayet mikayet ederler. Bak bu arkadaşlar tamamıyla bu yapay zekayla oluşturulmuş bir şey. Sonra beni gelip içeri atmayın yani. Onu da bir belirteyim. Şimdi anladım. <laughs> Sonra başımız ağrımasın yani. Tamamıyla yapılmış. Açıklama kısmından da bu yapan arkadaşların şeyine gidebilirsiniz. TikTok hesabı var.
sürebilir miyim?
Haberiniz olsun.
Hayır olmaz, sana güvenmiyorum.
Lütfen, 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 lütfen.
Of tamam, anahtarlar sandıkta ama dikkatli sür.
Aha verdi.
Çok teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu da arabasını verdi.
Şimdi piyasa yapmaya çıkabilirim. Acaba nereye gitsem? Sarayın oraya mı gitsem? Artık hareket eden bir koltuğum var.
<laughs> Gidişe bak.
Kontrolü kaybediyorum. Olamaz.
Ümit Bey, sana kötü bir haberim var.
Aha.
Neymiş kötü haber?
Of, ben ne yapacağım şimdi?
Bay Kemal ve araban şu an denizde.
Kemal Bey, bu bana kaybettirdiğin ikinci şey.
Başkanım merhaba.
Çok ince.
Ronaldo, oğlum ne işin var burada?
Ha, Ronaldo gelmiş.
Beni Dünya Kupası alamadık diye Portekiz'den kovdular.
Nasıl olur bu?
Ben de Türkiye'ye iltica etmeye geldim.
Neyse, Kemal Bey ne diyorsunuz, alalım mı Ronaldo'yu?
Bir Ronaldo kaldı.
Tabii ki de. Bu genç yeteneği kaçırmayalım bence.
Kemal Bey, ben 38 yaşındayım.
Bence de.
Ha, bilmiyordum, pardon.
Ümit Bey sizce?
Oğlum Ronaldo, sen Orta Doğulu musun?
Hayır başkanım.
Arabistan'daydın sanki. Yani neyse, Avrupalıysa bana uyar.
Öyleyse ülkemize hoş geldin Ronaldo.
Çok iyi muhabbet ya.
Başkanım merhaba, bir sorum olacaktı.
Bir dakika.
Ha Messi.
Bunun burada ne işi var?
Messi ile anlaşma yaptık. 128 milyon euro karşılığında artık Türkiye'de oynayacak.
Ben bununla aynı yerde durmam. Ben Yunanistan'a kaçıyorum.
Dikkat et, yüzerken boğulma. Ha ha ha.
Bay Kemal, haberleri aldık.
Aha.
Geçmiş olsun.
Demek buraya kadarmış.
Kemal Bey, bence yanlış yaptınız.
Nasıl yani?
Seçim sonrası piyasaya çıkmamanız lazımdı.
Kesinlikle katılıyorum Ümit Bey. Çok doğru söylediniz. Ben olsam öyle yapardım.
Aha. Muharrem İnce de geldi.
Sen olsan öyle yapardın, biliyoruz.
Ne demek istiyorsun?
Neyse, bunları sonra konuşuruz. Bay Kemal, durduk yere başıma iş açtın.
Ben ne yaptım?
Ne güzel sen varken bedavadan seçimleri kazanıyorduk. Ben şimdi ne yapacağım?
Bugün çok çalıştım. Koltuğumda bir molayı hak ettim. Şöyle 5 dakika gözümü dinlendireyim.
Oğlum.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Özgür Bey? Komik değil. Dur lütfen. Hayır yapma.
Oğlum ne oluyor?
Bay Kemal.
Adamı aldı götürdü.
Bay Kemal. Bay Kemal.
Ne oluyor ya? Neredeyim?
38. Cumhuriyet Halk Partisi olağan kurultayındayız. 10 dakikadır baygın haldesin. Seni uyandırmaya çalışıyoruz.
Çok kötü bir rüya gördüm.
Buradaki muhabbet. Aa, Kılıçdaroğlu'nun ayrıldığı hani.
Özgür Bey koltuğumu almaya çalışıyordu. Bu arada ben neden bayıldım?
Bay Kemal, bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Koltuğunu kaybettiğini duyunca bayıldın. Artık koltuğun da yok. <laughs>
Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz üzere partiyi bıraktım.
Oo. Bak.
Bay Kemal, sen partiyi bırakmadın. Parti seni bıraktı.
<laughs>
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Artık gece kulüplerine gitmiyorum.
Çok yerinde bir karar olmuş Kemal Bey.
Ya oğlum.
Partiyi bırakarak sanırım ülkeniz için çalışmaya karar verdiniz.
Bazıları da devretmeseniz daha iyiymiş sanki be.
Hangi anlamda söylüyorsunuz bunu Ümit Bey?
Anlayan anladı. Ben daha da bir şey söylemem.
<laughs>
Neyse. Bay Kemal, bunu bize neden söylüyorsun?
Yeni bir projem var. Destek olmanızı istiyorum.
Nasıl bir proje? Ülkeye faydalı siyasi bir proje mi?
Aha.
Tayyip Bey, beni bu hayatta bir siz anladınız. Siz de yanlış anladınız. Ne faydası ne ülkesi. Koltuk gitti. Yeni bir tane lazım. Bir kulüp kuruyorum. Adı Seçim Kazanma Kulübü olacak.
E iyi de siz tüm seçimleri kaybettiniz. Bu kulübe nasıl liderlik edeceksiniz?
Yahu gençlere yaptıklarımı ve taktiklerimi anlatacağım. Onlar tersini yaparlarsa Allah'ın izniyle tüm seçimleri kazanırlar.
En sonunda patladım, dayanamadım.
Mültecinatör tutorial'ına hazır mısınız?
Aha, mültecinatör.
Kemal Bey ne yapıyorsun? Bunu burada yapma. Dur.
Ümit Bey lütfen karışma.
<laughs>
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Partiyi bıraktım biliyorsun.
Parti seni bıraktı da neyse devam et.
İşte partiyi bıraktığımdan beri hiç arkadaşım yok ve depresyondayım.
Herkes aynısını söylüyor. Ah ulan.
Özgür Bey her gece beni arayıp nasıl kazandım ama diyor. Kendime arkadaş yapmaya çalışıyordum.
Vatandaşlar zarar görecek. Bu köye bir faydan dokunsun artık.
Selahattin beni öldürdü.
Selahattin diye Wither mı oldu?
Erdogan. Can you do something for me?
Aha. Bu kim? Drake mi bu?
Direkt. Ne oldu evladım?
Drake. <laughs> Drake.
Ne istiyorsun?
Oğlum hayırdır?
Bu adam beni rahatsız ediyor.
Kimmiş o?
Benden bahsetmiyor herhalde.
İşte bu adam.
Ne oldu? Ne dedi sana?
<laughs>
Hey Drake, can you do something for me? Tarzı Sailor diyor.
Bay Kemal, neden rahatsız ediyorsun çocuğu?
Sadece espri yapmak istemiştim, hepsi bu.
Yaptığınız şaka hiç komik değil. Bir dakika, bu da ne? Kapımın önüne biri kurt heykeli yaptırmış.
Oğlum.
Nasıl şaka ama ben yaptım.
Bence Kemal Bey ile olan arkadaşlığımıza bir son verelim.
Nasıl yani, siz benim arkadaşım mısınız?
Muharrem Bey, bunu neden söyledin?
Aha.
Recep Bey merhaba, sizi üzgün gördüm. Hayırdır?
O gittiğinden beri kendimi iyi hissetmiyorum. Boş ver.
Oo, çok iyi editler.
Anlatın, belki çözebiliriz.
Zorlama Ümit Bey, ben anladım onu. Çözülmez.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Lütfen buradan gidin Özgür Bey.
Niye yahu? Ne yaptım ben?
Aynı onun gibisiniz. Bana Onu hatırlatıyorsunuz.
Merhabalar, bir dakika. O elindeki ne?
Sigara içiyorum.
E hani içmem demiştin?
Sen de gitmem demiştin.
Oy ya. Ne güzel yapmışlar. Ey de beyler.
Beyler tavukları aldım geliyorum.
Aha.
Tabii et alamayınca tavuk alırsın.
Anlamadım.
Neyse boş ver, anlayan anladı.
Arkadaşım olduğun için şanslısın. Bay Kemal Mangal ne durumda?
Hallediyorum agalar.
Mangal yapıyorlar.
Gönlünüzü ferah tutun. Ben köylü Kemal. Köylünün dostu Kemal.
Gül'ün dostu Kemal. Aynen öyle.
Ama nasıl mangal yakacağımı bilmiyorum. Ya acaba böyle mi yakılıyordu?
İçimde kötü bir his vardı. Boşa değilmiş.
<laughs>
Tüm ormanı yakmayı nasıl becerdin? Ya bir de alev aldım.
Mangal da yok.
Benim suçum değil, ormanın suçu. Ben ateşi doğru yaktım.
Başkalarını suçlamayı bırak.
Bay Kemal sıkıntı yok. Oraya güzelinden bir otel dikeriz.
Selamün aleyküm canım.
Abi çok
Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
Tamam git nane limon filan kaynat, yürü git.
bir şey yap artık.
Burada nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Boza da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Adamı yok.
Tamam o zaman mırra filan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Ya var arkadaşım, Starbucks değil mi burası ya? O yok bu yok, o yok bu yok. Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
<laughs>
Ne var sizde?
Beyefendi, sadece arkadaki menüde yazanlardan birini seçebilirsiniz. Çeşitlerimiz bunlar.
Bakayım menü güzel, çok dolu, dolgun. Senin bana önerebileceğin bir şey var mı? Benim ahlım ermez şimdi oraya.
Tabii ben size karamel macchiato önereyim.
Niye böyle yapmışlar acaba?
İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel, tamam. Karamel mohletti zinespresso şatlı.
Hangi boy olsun? Tall, grande, venti?
Tal grindi vindi.
Hangisi beyefendi? Onların üçü de ayrı boy.
<laughs> Oğlum çok iyi yapmışlar.
Tal grindi vindi bitti gitti hadi la. Allah Allah. Sabaha kadar burada mı duracağız?
Oğlum bayağı iyi ya. Ben bunu her izlediğimde gülüyorum ya. <laughs> Vallahi diyorum sana. Arkadaşlar bu da böyle biliyorsunuz zaten mevzuyu. Tamamıyla yapay zeka ile oluşturulmuş gırgır şamata. Çok takılmayın neyin ne olduğunu. Keyfinize bakın. Öptüm hadi Allah'a emanet. <laughs> Bütün açıklamayı da yaptım yani. Bu arada devamını istiyorsanız yine yazın. Attıkça ben çekiyorum zaten. Ayrıyeten önceki videoya da bakabilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Zenk Allah'a emanet.